Değerli basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz, düzenlemiş olduğumuz basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Kamuoyunun malum olduğu üzere otuz bir Mart iki bin yirmi dört Pazar günü yapılacak olan yerel seçimlerde bilge liderimiz, Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin takdirleriyle Cumhur İttifakımızın Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı Ankara'nın has evladı Sayın Turgut Altınok olmuştur. Türk milletine, Cumhur İttifakımıza ve partimize ve Ankara'mıza hayırlı olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Değerli basın mensupları, kıymetli Ankaralı hemşerilerim. Öncelikle belirtmek istiyorum ki bizler önümüzdeki yapılacak olan yerel seçimlerin Ankara'mızı hem Ankara'mız hem de ülkemiz için çok önemsiyor. Geçtiğimiz genel seçimlerde ihanete, zillete, Türkiye düşmanlarına aziz milletimizin indirdiği tokatın bu yerel seçimlerde katmer, katmerlenmesini ve Türkiye düşmanlarının bir daha bellerini doğrultamayacak halde gelmelerini istiyoruz. Bu vesileyle Türkiye'nin her seçim bölgesinde yarışacak olan Milliyetçi Hareket Partimizin ve Cumhur İttifakımızın tüm adaylarına başarılar diliyor. Allah yar ve yardımcılar olmasını niyaz ediyorum. Değerli basın mensupları, İstiklal Savaşımızın karargahı, cennet vatanımızın kalbi olan başkentimiz bizlere başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şanlı ecdadımızın ve şehitlerimizin bir emanetidir. Kurtuluş ve kuruluş ma- manası taşıyan bu aziz şehir ve bu şehirde yaşayan kıymetli hemşerilerimizin her şeyin en güzeline, en iyisine layık olduğuna hiç kimsenin şüphesi yoktur. Ancak üzülterek, üzülerek belirtmek istiyorum ki bu tarih ve bu mana yüklü başkent Mansur Yavaş yönetiminde son beş yıldır tam bir beceriksizlik ve işbilmezlik yüzünden adeta bir fetret dönemi yaşamaktadır. Bunu hep söylüyorum ve yine huzurlarınızda tekrar etmek istiyorum. Bakınız, Ankara beş yıllık Mansur Yavaş yönetiminde en az on beş yıl geriye gitmiştir. Mansur Yavaş Ankara'ya bir çivi çakmadığı gibi tüm beceriksizliği ve liyakatsız yönetimiyle başkentimizi daha geriye götürmüştür. Ulaşımda, altyapıda, sosyal ve kültürel hizmetlerde, yeşil alan oluşturmada, aklınıza gelebilecek tüm belediyecilik hizmetlerinde Yavaş belediyeciliği tel tel dökülmüş, şehrimizi adeta bir karabasan gibi çökmüştür. Bunların hepsini görüyor ve izliyoruz.
Kıymetli basın mensupları ve değerli Ankaralı hemşerilerimiz, hepimizin malumu Mansur Yavaş'ın partisi, partisi ve genel başkanı terörist hamisi Dem ile et ve tırnak gibiler. Aralarından su sızmıyor. Bunlar ortaklıklarını eskiden gizli kapaklı yapıyorlardı. Dem'i eskiden masanın altına saklıyorlardı. Şimdi gizlemeye bile gerek kalmadan, duymadan masanın üzerinde oturtuyorlar. Asil milletimizin gözleri önünde şehitlerimizin hatırasını hiçe sayarak, gazilerimizi, gazilerimizden utanmayarak, tabiri caizse ne Allah'tan korkup ne kuldan utanarak açık açık bu ihanet şebekesiyle kol kola girmişler ve yol yürüyorlar. Hatırlıyorsunuz, Mayıs ayında yapılan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde Kandil ve H D P yani DEM destekli bir altılı masa vardı. Bu masanın Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı da Mansur Yavaş'tı. Yavaş Cumhurbaşkanı yardımcısı olma hayaliyle P K K destekli bu masada olmaktan hiç gocunmadı. Kandil'in desteğini almaktan hiç çekinmedi. Asil görevi olan Ankara'ya ve Ankaralı'ya hizmet etmeyi unutup şehir şehir dolaşıp oy istedi. Teröristlerle aynı karede olmaktan hiç ama hiç utanmadı. Ankara'da sel oldu, Ankara'da fırtına oldu, Yavaş yoktu. Ankaralı, Ankaralı'ya belediye lazım oldu, ortalıkta belediye diye bir şey yoktu. Yavaş'ın partisi C H P ve DEM'in bu ortaklıkları bugün de devam ediyor. Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendimizin belirttikleri gibi içeriden demlenen, dışarıdan yemlenen bu C H P'nin genel başkanı yani Mansur Yavaş'ın genel başkanı zat ne diyor? DEM ile görüşmelerimizi artık daha açık yapacağız diyor. Biliyorsunuz bu zatın genel başkan seçildiğinde ilk işi terörist Selahattin Demirtaş'a ve Kavala'ya selam göndermek olmuştu. Allah aşkına sizlerin huzurlarında bir kez daha soruyorum. Teröristlere selam gönderen bir genel başkanın belediye başkan adayı Ankara'ya nasıl bir hizmet getirebilir? Ankaralı'ya nasıl bir hizmet verebilir?
Vermedi, veremeyecek de. Şunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Liderimiz, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin takdirleriyle il başkanlığı görevini üstleneli altı ay gibi bir zaman oldu. Bu süre zarfında sürekli olarak şahsım ve yönetimdeki arkadaşlarım bir fiil sahada olduk. Yaklaşık sekiz yüz elli dokuz yüz bin vatandaşımıza bizzat temas ettik. Bizzat iş yerlerine, hanelerine konuk olduğumuz, mahallelerine gidip ziyaret ettiğimiz il başkanlığımıza ve ilçe teşkilatlarımıza gelerek vatandaşları geçen dönem Mansur Yavaş'a destek veren hemşerilerimiz şunu söylüyor. Bunu dikkatle dinlemenizi istiyorum. Biz Mansur Yavaş'a sadece oy vermedik. Gönül de verdik. Ama hem Mansur Yavaş hem de biz Ankara'ya ihanet ettik. Lütfen teşkilatlarınıza biz de görev alalım. Beraber çalışıp bu Ankara'yı emin ellere verelim diye söylemlerini ben de sizlere buradan aktarıyorum. Görüştüğümüz, dertlerini dinlediğimiz muhtarların da Yavaş'ın söz verdiği halde hiçbir sözünü yerine getirmediklerini dile getiriyorlar. Çok az kaldı. otuz bir Mart iki bin yirmi dört Ankara'mızı bu işkenceden, bu utanç kaynağından Cumhur İttifakı olarak ve tüm Ankaralı hemşerilerimiz ile birlikte omuz omuza vererek Allah'ın izniyle kurtaracağız. Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Turgut Altınok Bey, Ankara'nın öz evladı, Ankaralıdır. Ankaralı hemşerilerimizin çok sevdiği, çok güvendiği bir karakterdir. Çok deneyimli bir belediyecidir. Tecrübeleri ve yönetim kabiliyetlerine güveniyoruz. Ankara'mızı dünya başkentleri arasında bir marka yapacağına, bu şehri yaşanılır bir şehir haline getireceğine, Ankara'nın hak ettiği hizmetleri sağlayacağına, verdiği sözlerini yerine getireceğine ve Ankara'mızı daha huzurlu, daha güzel bir kent yapacağına hiç şüphemiz yoktur. Ankaralı hemşerilerimiz Turgut Başkanımızı yakından tanıyorlar. Onun eser belediyeciliği anlayışını bütün hemşerilerimiz biliyorlar. Ve bu anlayışı büyük şehire taşıyacak olduğuna da kimsenin şüphesi yoktur. Turgut Altınok ile birlikte Ankara Büyükşehir Belediyesi algı değil, proje eten bir belediyeye dönüşecektir. Ranta değil, hizmete odaklanacaktır. Ve her şeyden önemlisi tek derdi Ankara olan bir büyükşehir belediye başkanı olacaktır.
Şunu da önemli belirtmek istiyorum ki Sayın Turgut Altınok Başkanımız bizlere Türk dünyasının bilge lideri Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendinin ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin bizlere emanetidir. Bizler Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendinin emrinde il teşkilatımız ve ilçe teşkilatlarımız olarak Turgut Başkanımızın kazanması için bir an bile durmaksızın, gece uyumadan, gündüz yorulmadan canla başla çalışacağız. Teşkilatlarımız olarak AK Parti ile büyük bir uyum içerisinde çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendinin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın Cumhur İttifakı'na olan hassasiyeti teşkilatlarımız olarak da bizler de en üst seviyede en üst seviyede özen gösteriyoruz. Hep birlikte otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihine kadar birliğin gücüyle varlığımızı, yokluğumuzu ortaya koyup Ankara'yı cadde cadde, sokak sokak gezeceğiz. Vatandaşlarımızı dinleyeceğiz, projelerimizi anlatacağız. Hep birlikte çalışacağız ve hiç şüphem yok ki başaracağız, başaracağız, başaracağız. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni ve beş Milliyetçi Hareket Partisi, yirmi AK Parti Belediyesi olmak üzere yirmi beş belediyesinin hepsini kazanarak Cumhur İttifakı olarak Ankara'da destan yazacağız. bir Nisan iki bin yirmi dört sabahı Turgut Altınok ile birlikte Ankara'mızda altın çağı başlayacak. Cumhur kazanacak, Ankara kazanacak. Cumhur kazanacak, Türkiye kazanacak. Ankara'ya altın ok, altı ok değil, altın ok gelecek. Mansur yavaş geldi, hızlı gidecek. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygı, sevgilerimle selamlıyorum. Yüce Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Tamam mıyız arkadaşlar?